Sağ köşede mi sol köşede mi?
Nak.
Oo arbalet.
Kapıda abi, altı kapıda üstte.
Tamam geldim ben, destekleyin.
Arkandayım abi. Solda da var.
Solda, solda da var, sağda da. Sağa gir, sağa gir.
Abi sağdan oynarız.
Sağa girin direkt.
Girdim direkt.
Canı yok abi. Canı yok, canı yok. Correct.
Canı çok az. Son. Korex eline sağlık.
Gitmişler ya. Eline sağlık.
Ne
Canıma bakın.
Oy gördüm canını, gördüm.
sağlık.
Direkt canına ayıktım.
Bot. Arkamdan gelmiş abi biri. Mustafa'yı baydığı tarafta.
Valla. Sıkıntı yok, güzel oyun.
Ölüyordum ona.
Abi.
Bot vursa öleceğiz.
<laughs>
Herhalde vurmaz.
Ben tutarım, sen can bas Korex. Ben alıp getiririm sana.
Yok yok, bende var var.
Yelek kask ne durumda Can abi senin?
Tamam.
Ee, bir iki bir.
Ki ben de abi full vereyim ben.
İndirdim, oynarız.
Yelek
I got
Rush rush rush.
Abi ben şu bandajlara basayım.
supplies.
Eline sağlık.
Rush rush.
Gel abi.
Önümdeki önümdeler.
Kalkanım yok abi benim ha.
Lan killerimi çekiyor. Başka tim de var burada.
Abi camdan bakıyor.
İndir dostum.
Üçüncü katta bakıyor. Çok vurdum.
Can vurdu ya. Cover'ım ben.
Çarp ve gir içeri. Oy!
Şurası var, bomba attı Can abi.
Watch out.
çok iyi.
Sis attım sis.
Ha, sis mi attı? Tamam.
Alacağım seni. Sen abi onu da aldım.
Lan mermi yokmuş.
Dur tek oynama.
Ya sen oyna, Mustafa tutar.
Lan oha, orada da birileri var.
Ben aldım.
Oğlum dürbün gitti. Ha yokmuş o zaman.
Watch out.
Eve çıktı, dikkat edin ha.
Ha bombaya dikkat edelim.
beş elli altı var mı?
O, o molotofa bayılması lazım. Var abi. Yok yok beş altı yokmuş.
Bende biraz var, attım buraya. Fazla o kadar var abi.
Abi geri kaçıyor.
Alt katta herhalde. Yanlış anlamadım.
Bana bayılması lazım.
Canı bir, canı bir, çok iyi.
Alacağım seni sola.
Ha oradayım ben.
Arabayı alacağım.
Ne oynuyor? Kapıyı tutsana sen.
Acele etme, gel gel. Acele etme, acele etmeyin, acele etmeyin.
Tamam, kapı bende. Kapı bende.
Bunu baydım.
Bu baş bu oğlum bunlar kaç yüz takım ha?
İçeridekini baydım. Onun da eşyatı var.
Hadi kapıyı yukarı tutacağım burada.
Ron dikkat et, Ron sal. Ron dikkat et.
Hemen dikkat et.
Acele etme.
Salıyorum abi ben. Saldım saldım.
Zayiat verip her maç.
Geliyor geliyor.
Headshot'ı var.
Kaçıncı kat abicim?
Bekliyorum sana.
İçeride. İçeride el kat. İlk kat.
Watch out.
Şurada. Şurada üst
Watch
Bekle geliyorum.
katta.
out.
Tamam ben bek. Onun headshot'ı var. Ya çıktı dışarı, üst kata çıkacak.
İkinci katta mı?
Yok.
Çıksın.
Çıkmadı. Merdivende.
Ee, merdiven tarafında. Aynen merdivende.
Aynen. Burada bekliyor.
Girdim içeri.
Merdivende bekliyor abi. Üst kata çıktı.
Gel.
Ben ortadan girdim.
Çıktım ben.
Ya gördün mü?
Eline sağlık.
Eline sağlık abi.
Eline sağlık.
Vallahi öldürüyordu.
M dördün var da değil mi abi?
Var var M dördüm var. Şunu patlatan da ondan M... Oo. Şeyler çıkabiliyor.
beş elli altı atabilirim yoksa.
Aa, o drop bırakıyormuş zaten.
X attım buraya.
Boşa patlatıyormuşuz. Tepede çatışanlar vardı biraz önce. Aha gördüm.
Aynen duydum abi.
Abi tam tumbur mu ne? O dürbün lazım mı sana?
Bot bot. Yok.